Aynen İbo, aynen, kesin işlektir.
At onu İbo elindekini.
At o zaman mavi on üç at.
Madem işlek değilse at.
Al mavi on üç.
Ya amına kodumun İbo'su atsana! Var mı mavi on üçün?
Hacı sonuncuyu ben niye?
Ya var mı yok mu onu söyle.
Var.
Ya niye atmıyorsun ya İbo ya?
<laughs> Ya sonuncu
Ya yayındayım oğlum, atsana ya. Lan oğlum atsana ya, yayındayım ya. Niye bakıyorsun ya elime?
Vallahi bakmadım bak.
Harbiden İbo atsana ya.
Ya İbo harbi eşeksin ya.
Ya sonuncu olacağım hacı ya. E, anıracağım.
Ya amına koyayım ya.
Ya elden bitti.
Niye bakıyorsun oğlum mavi on üçüme benim lazım mı diye?
<laughs> Niye bakayım hacı, niye bakayım? Zaten dediniz ya diye.
Bilmiyorum, hesap yapmadım daha, bakalım.
Sikem ya.
Ya kanka böyle oyun mu oyun? Bakıyorlar ya. Mavi on üçü atar normalde İbo kaçar ya.
<laughs> Ya abi zaten ama at at işe yarıyor dediniz.
ya Samet abi Ya.
Ya kim at dediyse Hasan sen amına koyacağım sen ne konuşuyorsun lan Hasan?
Siz dediniz at açıyorum dediniz.
Ya İbo çık.
Ben atsam ben sonuncuyum.
bak, Discord yayınından bakıyorsun.
Ben yayında falan değilim abi, kontrol et.
Ben senden son dedim Çağrı abi.
Ya Hasan Salah sen kıllandırdın adamı, atacaktı on üçü. Bitiyordum ya.
Söyledim.
Ben de bitiyordum. Geriye atmasam bitiyordum.
Ya gerçekten yüreğimden yaralı kanka. Neden atmadın İbrahim on üçü? Götüne sok o zaman on üçü sen, tamam mı dostum? Ya bir yüz birde bu kadar tansiyon olmamalı ya. Ya atar normalde atar ya. Baktı, yan gözle baktı ya.
Vallaha bakmadım hacı, neden?
Ya niye atmıyorsun oğlum o zaman?
Ya zaten biliyorum on üçün sana yarayacağını söylüyor.
Ya nereden biliyor ya?
Ya D C'den anırıyorlar ya on üçü at açıyoruz on üçü at.
Gerizekalı Hasan yüzünden.
Abi sen dedin ki at elindeki taşı dedin. At, ben de İbo nasıl at lan on üçü dedim.
Hayatımın oyunu olacaktı ya. İnternet dünyasına düşecekti amına koyayım klip. <laughs> Gerçekten ya. Kariyerimin amına koydun ya.
Harbiden İbrahim ya. Direkt pen ya, el
O, o Facebook'a düşecekti o klip amına koyayım ya. Bütün böyle amcalar dedeler izleyecekti. Vay amına koyayım ne oynamış diyeceklerdi ya.